Cumhuriyet Halk Partisi Kırşehir Milletvekili Metin İlhan, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı mesajında, tarihteki önemli mücadele ile ülkenin egemenliğinin ve bağımsızlığının ortaya koyulduğu ve dünyaya gösterildiği on dokuz Mayıs, Türkiye için bir dönüm noktası niteliğinde olup Cumhuriyet'in temellerinin oluşturulduğu ve gençlere armağan edildiği gündür. Genç kuşaklar, bir ülkenin her alanda ileriye doğru gelişme göstermesi ve gelecek için dönemin getirdikleri ile yenilikler çerçevesinde yaşadıkları topluma katkılar sunmaları ve yeni fikirler üretmeleri ile büyük bir paya sahiptirler. Geçmişin getirdiği öğretiler, kültürler ve değerler kadar gelişime açık ve onu önde tutan tüm toplumlarda bilimin ve bilimsel bilginin getirdiği edinimler, bilimsel bilgi ışığında gerçekleştirilen öğretiler de bir o kadar önem taşımaktadır. Bunun için, günün getirdikleri, bilim alanındaki hızla ilerleyen gelişmeler ve teknolojik altyapıların oluşturulmasında ortaya koyulan çalışmaların her birinde genç nesillerin ve onların dinamik zihinlerinin etkisi büyüktür. Bir ülkenin kendi geleceği, dolayısıyla o ülkede bir arada yaşayan toplumun geleceği için, genç nesillerin yetişmesi, kendilerini geliştirebilmeleri adına her daim desteklenmeleri gerektiğini Atatürk de her koşulda vurgulamıştır. Buradan hareketle farklı disiplinler ışığında her alanda geliştirilip ortaya koyulacak olan katkılarla toplumların gelişmişlik düzeylerini ortaya koyacak olan bilimsel çalışmaların önemi yadsınamaz ve gelişimin her adımında bilgi birikimi yüksek, donanımlı yetişen genç kuşakların varlığı da görmezden gelinemez. Bu duygularla, çağdaş, aydınlık ve modern bir toplumun gelişmesinde, ileriye doğru taşınmasında mantığın ve bilimin varlığının her daim ortaya koyulacağını ve bilimin ışığının önüne hiçbir şeyin geçemeyeceğini sergileyen geleceğimizin en büyük umutları olan tüm gençlerimizin, on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum.